Kısa Kafası Kısa Kafası ekibi tarafından sunulmaktadır.
Desan abi, neden senin kravatın yok? Bak nöbetçi öğretmen görürse seni mahveder ha, benden söylemesi.
Öyle teneffüsündeyiz lan. Görürse görsün. Hem biz burada kısa film çekeceğiz. Bizi görürse biz de ona benim rol gereği kravatsız olmam gerektiğini söyleriz, tamam mı?
Tamam ya Desan abi, ben sana uyarımı yapayım da sonra bana neden demedin falan deme. Benden söylemesi.
Oğlum sen tam bir denyosun ha. Ben burada kısa filmimizde Kısa Kafası ekibinden Ayça Abana'ya bile rol teklif ettim.
Ayça Abana mı? Desan abi sen süpersin. Ya bu çok güzel, hatta süper bir haber ya.
Dur lan, gaza gelme hemen. Sadece rol teklif ettim. Keşke olabilseydi. Ama kendisi şehir dışındaymış. Ve ne zaman geleceği belli olmadığı için bu maalesef olmadı.
Tüh be Desan abi, ben de bir an heyecan yaptım ha. Olabilseydi süper olurdu. Onun gibi değerli oyuncuyla keşke çalışabilseydik.
O da olur Behzat, merak etme.
Desan abi ya, şu kravatın neredeyse tak, tamam mı? En azından nöbetçi öğretmen gelirse başın ağrımaz.
Abi hep karşımda geyik yapıp duruyorsun abi Behzat. Bizi görürse bana biz de benim rol gereği kravatsız olmam gerektiğini söyleriz, tamam mı ya? Bunu almıyor mu kafana? Hem ben burada çekeceğimiz kısa film için Kısa Kafası ekibinden Irmak'ın oynamasını sağladım, tamam mı? Karşıma geçmiş neyin geyiğini yapıyorsun? Irmak gelecek. Denyo.
Bir dakika. Çekeceğimiz kısa filmde Kısa Kafası ekibinden Irmak mı oynayacak? Nasıl iletişime geçtin onunla Desan abi? Vallahi bravo ha.
Tabii lan. Ben bir şekilde iletişime geçerim Behzat. Bunlara senin kafan basmaz, tamam mı?
Kusura bakma Desan abi ama bu bana çok da inandırıcı gelmedi, tamam mı? Hem Irmak nasıl gerçek dünyadan bu Plotagon Story dünyasına gelecek ki ha? Beni kandıracağını mı sandın?
Sen o işi bana bırak. Denyocu. Üzümünü ye bağını sorma. Tam bir denyosun lan.
Desan abi, bahçede Haydar abi ekipmanları hazırladı. Çekime ne zaman başlayacağız diye soruyor.
Irmak gelince başlayacağız tabii ki.
Birden yağmur başladı ha. Çekimi güneşli bir günde yapmayı planlamıyor muydun sen?
Evet de ne yapabilirim? Yağmurun yağacağı tuttu. Dün ne güzel hava güneşliydi. Neyse, çekimi bir şekilde yapacağız.
İyi tamam, sen bilirsin. Sonuçta yönetmen sensin Desan abi. Bu arada okulda konuşulanları duydunuz mu?
Ne konuşuluyor ki?
Bizim bu Plotagon Story'deki yaşantımız Kısa Kafası Instagram hesabında skeçler olarak yayınlanacakmış.
Kim konuşuyor lan bunları? Sen de her şeye inanıyorsun ha. Yok öyle bir şey.
Ne sinirleniyorsunuz ki? Ben Kısa Kafası Instagram hesabını takibe aldım bile. Her an bu olabilir, tamam mı Desan abi?
Madem inanıyorsun çekimleri Haydar abim mi yapacak ha?
Bu sahneyi yağmur da yağsa çekeceğiz, tamam mı? Yeter yahu. Yoksa film çekimi tam yılan hikayesine dönüyor.
Bir de Desan abi, Haydar abi yağmur yağdığı için biraz sinirli bahçede. Ekipmanlara bir şey olacak diye ödü kopuyor benden söylemesi.
Evet de ne yapabilirim? Yağmurun yağacağı tuttu. Dün ne güzel hava güneşliydi. Neyse, çekimi bir şekilde yapacağız.
İyi tamam Desan abi. Dediğin gibi olsun. Bu arada oyuncumuz Irmak Hanım'ı arasan iyi olur ha. Biraz gecikti gibi. <laughs>
Şu an aradım zaten ve hoparlörü alıyorum ki madem inanmıyorsunuz şimdi ikiniz de duyacaksınız Kısa Kafası ekibinden Irmak'ın sesini.
Kısa filmimizde Kısa Kafası ekibinden Irmak mı oynayacak? Nasıl ulaştınız ona?
Alo.
Alo Irmak Hanım, neredesiniz? Geldiniz mi yoksa?
Gerçekten çekim olacak mı bugün?
Evet, neden olmasın ki? Şaka mı yapıyorsunuz? Neredesiniz? Yolda mısınız?
Yani güneşli bir günde çekeceğiz dediniz. Havaya bak, çok yağmur yağıyor, çok kapalı. Ben de bir kafeye girdim, kahve içiyorum şu an.
Yani şaka yapmıyorsunuz değil mi? Çünkü biz çekim yapacağız diye mekanda sizi bekliyoruz da.
Ya siz hiç hava durumuna falan bakmıyor musunuz ya? Senaryoda güneşli gün yazıyor. E şu havaya bak yani, yağmurlu falan. Böyle iş mi olur? Ben anlamadım ki. Bir de sen bana şaka mı yapıyorsun diyorsun. Allah.
Evet, senaryoda güneşli bir gün yazıyor ama onu değiştirebiliriz. Suratıma kapattı.
Keşke bu sabah arayıp tekrar konuşsaydın Desan abi. Sonuçta Irmak haklı. Sen önceki buluşmalarımızda bu sahnenin güneşli bir günde çekilmesinin çok önemli olduğunu inatla vurgulayıp durmuştun.
Oğlum tamam, güzel söylüyorsun da ben bugün böyle yağmur yağacağını nereden bilebilirdim ki? Ha?
Desan abi biliyorum kızacaksın ama bence asıl sorun Irmak'ın gerçek dünyada yaşamasıydı. O yüzden bence gelemedi. Hava durumuna suçu attı. Bence öyle yani. O yüzden üzülme.
Bu Kısa Kafası ekibindekileri burada Plotagon Story dünyasında oynatabilmenin bir yolunu bulmalıyız. Ama nasıl?
Desan abi, bence Plotagon Story'nin internet sitesi veya YouTube hesabına bakmalıyız. Kesin bu dediğinin bir çözümü vardır.
Merhaba arkadaşlar. Bu haftaki bölümümüzde çekimlerinizde, daha doğrusu film çekimlerinizin ön hazırlık sürecinde dış mekan çekim günlerinde hava koşulları bilgisine nasıl ulaşabileceğinizden bahsedeceğiz. Çekim günü hava koşulları nasıl olacağı bilgisine çekim günü öncesinde ulaşamadıysanız, skecimizdeki gibi güneşli günde çekilmesi çok önemli dediğiniz dış mekan çekim gününde yağmur yağıyor olabilir. Hava koşullarını önceden nasıl bilebilirim ki diye sorabilirsiniz. Çekim mekanınız belli ise bu lokasyonda hava durumunun çekim gününden 15 gün önce hava durumunun nasıl olabileceğine dair bilgileri internet sitelerinden edinebilirsiniz. Hava durumu 15günlük.net bunlardan biri ve internette bu web sitesi gibi yararlı birçok hava durumu web sitesi var. Çekim gününüz hakkında hava durum bilgisini bu yolla edinmeyi planlıyorsanız o zaman size tavsiyemiz bu web sitesi gibi toplam 5 web sitesinden çekim mekanınıza dair hava durum raporlarını alabilirseniz o zaman bu değerlerin ortalamasını aldığınızda çekim günü hava durumunun aşağı yukarı nasıl olacağı bilgisine en azından bir hafta öncesinden ulaşabilirsiniz. Ulaşacağınız bu sonucun tutarlı olması için çekim lokasyonunun ilçe bazında hava durum bilgisini sorgulamanızı ve bu işlemi çekim gününe kadar her gün tekrarlamanızı öneririz. Ben bu web sitelerine güvenmem diyorsanız akıllı cep telefonlarında hava tahmin raporları hali hazırda 5 günlük hava tahminini size gösteriyorlar. Bunun yanı sıra AccuWeather gibi sinema sektöründe güvenilen hava durumu uygulamaları da var. Bu uygulamaları da indirip yine aynı şekilde birkaç uygulamadan çekim mekanınıza ait hava durum rapor bilgilerini karşılaştırdığınızda çekim mekanınızda çekim günü havanın nasıl olacağını az çok kestirebilirsiniz. Bu yöntemi seçtiyseniz yine ulaşacağınız bu sonucun tutarlı olması için çekim lokasyonunun ilçe bazında hava durum bilgisini sorgulamanızı ve bu işlemi çekim gününe kadar her gün tekrarlamanızı öneririz. Bunlara da ben pek güvenmem diyorsanız o zaman çekim mekanınızın bulunduğu lokasyondaki meteoroloji müdürlüğünü çekim günü öncesinden arayıp çekim gününde o lokasyonda havanın nasıl olacağı bilgisine ulaşabilirsiniz. Hatta meteoroloji müdürlüğü size o gün hakkında rüzgar hızı gibi birçok spesifik özellikleri bile isterseniz sağlayabiliyor. Yine bu yöntemde de çekim gününe kadar Meteoroloji Müdürlüğü ile belli aralıklarla iletişime geçmenizi, hava durum bilgisini ilçe bazında sorgulamanızı öneririz. Hava koşulları demişken dış mekan çekimlerinde günün hangi saati, güneşin nerede olacağını bilgisini size sağlayan uygulamalar bile var. Tabii ki bunun için çekim gününden önce recce yapmanız, yani çekim yerine gidip çekim öncesi çalışma yaparken bu uygulamayı kullanmanız gerekiyor.
Diyelim ki çekiminiz 3-4 gün içerisinde olacak, İnternetiniz yok, uygulama indiremiyorsunuz ve meteoroloji bir türlü cevap vermiyor. O zaman ne yapacaksınız? O zaman gökyüzüne bakmanız gerekiyor. Gökyüzünde gördüğünüz bulutlar eğer dikkatli bakarsanız size havanın 3-4 gün içerisinde nasıl olacağını fısıldayacaktır. Tabii ki böyle bir şey yok. Olmayacak. Ama siz gördüğünüz bulutların çeşitlerine ve ne anlama geldikleri bilgisine çok genel bir şekilde ilkokuldan hatırlıyorsanız o zaman bulutlar size 3-4 gün için az bir yanılma payı ile o mekandaki hava durumunun nasıl olacağı bilgisini verebilir. Şöyle gökyüzüne baktığınızda bulut olmayan masmavi bir gökyüzü gördünüz. Böylesine bir gökyüzü muhtemelen 3-4 gün için havanın iyi gideceğini, küme küme bulutlar görüyorsunuz ki bu bulutlara kümülüs deniliyor. Yine havanın 3-4 gün güzel gideceğini, eğer gökyüzünde bu tüysü bulutları görüyorsanız ki bu bulutlara sirrüs tüy bulutları deniliyor ve 3-4 gün içerisinde yağmur yağacağını işaret ederler. Gökyüzünde açık gri bulutlar görüyorsanız bunlara stratus bulutları deniyor. Havanın birkaç gün daha böyle kapalı geçeceğini düşünebilirsiniz. Ve gökyüzüne baktığınızda koyu gri bulutlar görüyorsanız bunlara da nimbüs yağmur bulutları deniyor. Bu bulutlar da çok yakında yağmur yağacağının habercisidir. Mümkünse o gün dış mekanda çekim yapmayın. En yakın zamanda tekrar görüşmek üzere.